Merhaba arkadaşlar, yine ben İpek. Arasıcak olarak lezzetle yiyebileceğiniz bir pırasa tarifiyle geldim size. Bu tarifi ben severek takip ettiğim bir Instagram hesabında gördüm ve hemen denemek istedim. Deneyince de sizinle paylaşmak istedim. Pırasanın ince kısımlarını kullanıyoruz burada. Boyutu size kalmış, 3'e ya da 4'e bir bıçak yardımıyla kesiyoruz ve ardından bol sıvı yağda, evet bol olması lazım, kızartıyoruz. Etrafı böyle nar gibi kızaracak. Ama bol yağda olması sizi korkutmasın çünkü gerçekten aşırı yağlı bir tarif değil. Zaten sizinle daha önce de söylemiştim, ben sağlıklı tarifler paylaşmak istiyorum diye. Bol yağda olmasına rağmen oldukça hafif ve lezzetli bir tarif olacak. Evet, gördünüz güzelce kızardı pırasalarım. Birazdan çıkaracağım. Kızarırken pırasalar bir yandan fırınımızı ısıtıyoruz. Çünkü pırasaları bir 10 dakika kadar fırına da vereceğiz. Evet, pırasaları aldık. Fırın tepsimize güzelce yerleştiriyoruz. Aralarını da açıyoruz tabii tek tek. Hepsi güzelce fırınlansın diye. Bir tık çıtırtı katıyor bu ve kızartma yağını hafifletiyor bence. Üzeri içinde mor soğan turşusu kullanılıyor tarifte aslında ama bizim turşumuz bitmiş ne yazık ki. Ben de mor soğanları doğradım ince ince piyazlık olarak. Biraz tuzla ovuyorum ve yumuşatıyorum onları. Yumuşadıktan sonra da süzgeç yardımıyla biraz yıkayıp fazla tuzundan arındırıyorum soğanları. Bir diğer malzememiz de süzme peynir. Kullanacağınız miktar tamamen sizin damak tadınıza kalmış. Ve artık sıra hepsini birleştirmekte. Evet, pırasalarımızı tabağa dizdik. Üzerine soğanlarımızı diziyoruz. Süzme peynirlerimizi yerleştiriyoruz. Dediğim gibi burada kullanılacak miktar tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Ben üzerini biraz da maydanozla süslemek istedim. Hem renk kattı hem de güzel bir lezzet kattı bence. Bir kaşık da balzamik sirke yine benim olmazsa olmazım. Oldukça lezzet katıyor salatalara, mezelere diye düşünüyorum. Ve hazır. Hepimize afiyet olsun.